Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sitsac Gaming'den Castis. Yanımda bugün başkanım var. Başkanım merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün FNAF'ın gerçek zamanlı oyununun gece 3'ünden devam edeceğiz.
Devam edelim abi.
Geçen video istediğimiz like hedefine ulaştınız. Çok sevdiniz. Biz de sizi, evet, biz de sizi beklentili bırakmayacağız.
Geçtiniz bile. Ve Fongo yaramayı unutmadı bu defa.
Ama bu sefer kısacağım abi. Fonga'ya bu sefer ben trip atıyorum.
Merhaba dedi gitti adam.
Hello. Oğlum niye ışıklara basamıyor?
Pilim bitmiş olabilir belki.
Ne pili abi? Allah.
Kapılarda da pili var. Ben koydum pili.
Oğlum bu niye hareket etti hemen? Hacı.
Çok çok sinirli gerçekten. Seni almak istiyor.
Yapma.
Bu istekli.
Geliyor.
Nerede lan?
Lan.
Dönemedi.
Bir daha geliyor.
I can tell that he's being more aggressive than usual.
Lan.
Ongay.
He's not.
Fongay sus. Geçen video cupcake'e laf attık bize bakıyor diye. Bu sefer bu eleman bakıyor.
Hala bakıyor. Hala bakıyor sana. Önceki videoyu izlemediyseniz üstteki i butonundan ulaşabilirsiniz.
Lan sağa gidiyor.
O bir şeyler oldu bak hikayede bir parladı orada 2 saniye.
Are you there? I'm going to need you to listen to me.
Donovan.
Don't breathe. Sorry, do breathe, just pay attention.
Son anda kapattım.
Donovan, things aren't going to go the way they're supposed to. You need to stay focused if you want to stay alive. Keep your eyes and ears active. Foxy is going to either of the two doors, and if you close them both, power will drain and he'll get inside. Quick. This is
Abi gördüm gözünü.
Ben de gördüm gözünü.
good luck. You're doing good. Every time you slam the doors, he gets angrier, but he gets tired too. You can't keep doing this dance forever.
Evet.
You've got to outlast him. He's not just in the hallways now.
Çok gücün gidiyor.
He's everywhere. He's
Tam 7'ye niye bakıyoruz? Eleman niye tuvalette?
Tuvalete kaçmış.
<laughs> Abi oyun başlamadan önce tuvalete gittin mi?
Yorulduğu için. Yorulduğu için tuvalete kaçtı. Yok gitmedim bu defa. Ama sormadı işte.
power's failing. I can't reach you, reach you.
Sormadı.
To survive, you have to survive.
The person you're trying to reach is no longer in service.
Abi niye? Ne oluyor? Kırmızı oluyor. Geldi.
Geldi.
Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor.
Hepsi kapıda. Kamerayı alamıyorum elime. Kendi açtı kamerayı.
Freddy geliyor.
Ferdi Kadıoğlu.
Bu defa cidden Christmas Offensive'i bitirmeye geliyorlar. Hala ışık yok.
Ha. Ferdi geldi.
Hepsi doğudan gelecek bence.
Aa.
Bonnie yine batıdan geliyor.
Bakma.
Foxy yerinde tamam. Işıklar hala yok galiba.
Abi hepsini kapat. Oo, Foxy gelmiş.
Hepsini kapatınca çok hızlı çalışıyor ama. 2'den yana 5'e çıkıyor. Çok hızlı gidiyor ya. Saniyede 2 tane falan tüketiyor.
Heh, tam bunlar gitmiş geri.
Tamam 5 oldu. Şu anda.
Oo. Git lan geri.
Bence ikisini de kapatma, dayanmaz bu defa. Harbiden dayanmaz.
Oğlum bunlar niye beni bir teaseledi böyle gittiler?
Çok sevdiler seni çünkü.
Beni sevmeyin abi. Ben sevilecek biri değilim. Ah, müzik bitti.
Şu anlık olarak 16 like var.
Ah, oh, oh, oh.
O 16 like'dan 4'ü onlar mesela, biliyor muydun bunu?
Oğlum bugün 300 dolar kazandık, zenginiz.
Ya ben olsam 300 dolar verirdim.
Minimap'ten satın alındı. Allah.
Mini map'e gideceğiz o zaman.
Abi nereden satın alacağız? Ödül köşesi, ödül köşesi.
Ödül köşesine git.
Neydi ora?
Sağ taraftadır muhtemelen.
Şey değil mi ya? Şurası değil mi?
Olabilir. Oraya nasıl erişeceğiz ama? Ha, mantıklı tabii.
Al abi şura.
He, böyle erişeceğiz tabii, doğru.
Evet, buraymış tamam.
0 dolar.
Uuu, bilgisayar mı geldi? Aha. Abi GTA 5 açar mı?
Oo.
<laughs>
Açar bence, biliyor musun? Şu sağdaki Freddy çok güzel baktı, bana açar.
Oo, zıpladı bak.
Evet.
Aha.
Tamam, dördüncü geceden devam.
Allah. Freddy'yi biz nasıl counterlıyorduk?
Hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Bir daha bir araştırmak lazım ya.
Abi yeni kameralar eklenmiş.
Giriş kapısı.
Mutfak?
Mutfak. Mutfağı görmek çok istemiştik ilk videoda. İyi butondan ulaşabilirsiniz tekrardan.
Abi.
Freddy kapıdan gözleri gözükür mü ki Foxy gibi?
Freddy'nin bence direkt içeri kendi dalıyor.
Olabilir.
Aa bak güldü. Biri geliyor.
Bak tamam. Mutfağa gidiyormuş demek ki. Acıkmış oğlum adam.
Oğlum adam ne yapsın?
Ferdi Kadıoğlu kadar maçta top koşturuyor. Yorulmuştur tabii.
Tamam hala orada. Ferdi nerede?
Geldi.
Ya!
Geliyor.
Bu ne oldu?
Ne yapıyor? Ne yaptı?
Bilmiyorum.
Kamera 8'de 4B yer değiştirdi.
Ferdi lütfen yapma.
Mutfakta olabilir.
Oğlum Cupcake jumpscare attı.
Cupcake değiştiriyor kamerayı. 2 ayla 4 ay değiştirdi şimdi. Ha, Foxy biraz da Rafa Silva gibi koşacak vallahi.
Komiki gidiyor.
3 kaldı.
Ama ben de gidiyorum.
Gücün tükendi ama.
<laughs>
Sen tükendin sen. Artık bırak bu işleri.
Ben tükendim abi, yok bırak bu işleri.
Yani yaşlanmışsın artık, bırak bu işleri ya.
Yaşlandık abi, yok. Allah.
Solda
Lan.
Bonnie, Chica.
Ferdi.
Ben Freddy'yi kastettim solda diye yani.
Foxy. Abi hayır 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 hayır. Abi.
Biz Donovan değiliz, hayır. Hayır biz Donovan değiliz.
Ah!
Abi yapmayın. Aha.
Allah. Ellemişler bizi.
Ellemişler seni. Ellemekle kalmayıp daha kötü şeyler de yapmışlar.
Güldü.
Hanım, hanım derken.
Aa, çok sinirlendim.
Ya hem güldü diyorsun, kapıyı da kapatmıyorsun he.
Ama ya.
İki kapıyı kapatsam belki dayanır. Ama belki dayanır.
Oğlum dayanmaz, yok dayanmaz, hayatta dayanmaz.
Kamerayı falan açmasam.
Lan Foxy.
1,5 dakikaya dayanır mı? Ne diyorsun? Aa, Foxy gelecek diyorsun, unuttum Foxy'yi.
Oğlum ayak sesi gelmedi.
Gelmez işte öyle. Kalırsın ortada.
Eleman shift basarak mı geliyor? Tam da geçecektim ya.
Onu diyorum işte, iki kapıyı da kapatacaktın.
İki kapıyı kapatsam dayanmazdı abi.
Dayanırdı.
Güldü, direkt güldü. Hayvan herif. Hah tam tuvalete giderken yakaladım. Kuzum tuvalete giriyor. Pis herif.
Harbiden sapık. Harbiden sapık.
Neyse bir şey demeyeceğim, eller beni. Oo.
Hell, hell no.
Arkadaşım.
Chica.
Freddy derlenmiş bak, kamerayı açsana bir de.
Aa. Açtım al kamerayı.
Freddy'ye bak.
Bir de bakarak yürüyor ya.
Ferdi son defa güldün de hızlı davranman gerekiyor. Çok hızlı davranman gerekiyor.
Yine değişti.
Tuvaleti değiştirdi.
Bana Ferdi'nin lokasyonu lazım. Yine güldü.
Köşelere bakmayı deneyebilirsin.
Yine güldü. Bence adam ofisimde ya. Aa. Ha, Chica. Hoş geldin kardeşim. Bir kapı kapalı yapsam bir şey olur mu?
Bir buçuk dakika değil, bir dakikan var yaklaşık olarak. Dayanmaz. Kamerayı açacağın zaman sürekli sol tarafa, pardon, sağ tarafa bakarak aç. Hızlı davranman gerekiyor çünkü.
Güldü.
Tamam. 10 saniye gibi bir şey. Ya doğru ya yanlış.
Gidiyor. Ah, tamam. Oh.
Heh, tamam iyi.
Abi bana bir 400 dolar verin ya. 350 mi?
350.
Neyse o da olur. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Size hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu videoyu çektiğimde Ramazan.
Oo. Ramazan'ın ilk günü.
Evet, Ramazan'ın ilk günü.
Ve sonraki video için 15 like istiyoruz sizden.
Neyse. Evet arkadaşlar, 15 like istiyoruz. Abone olursanız çok sevinirim. Hepinize hayırlı Ramazanlar.
Ve gece 5 için 15 like.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.